Değerli arkadaşlar, yazım kuralları genel tekrarına hoş geldiniz. Biliyorsunuz ki arkadaşlar en az bir soru sınavlarda gelmektedir. Genellikle son yıllarda iki soru gelmekte bu konuyla ilgili. Yazım kurallarıyla ilgili çok güzel notlar hazırladım. Sınavda ÖSYM size sorabileceği her şeyi buraya ekledim arkadaşlar. İnşallah faydalı olur ve siz de çıkar yaparsınız. Birinci notum şu arkadaşlar. Diyorum ki bağlaç olan D'yi her zaman ayrı yazıyoruz. Ama çıkardığımızda anlam bozulmayacak. Dikkat. Bu mahallede giderek yozlaştı. Bu mahalle giderek yozlaştı dediğim zaman bunu kapattığımda anlam bozuluyor mu? Bozulmuyor. O halde bağlaç diyeceğim. Peki haleki olan D bitişik yazılır ve TT şeklinde yazılır değil mi? Bağlaç olan D ayrıysa, bu her zaman D şeklindeyse o zaman haleki olan D TT olmak zorunda. Çünkü ünsüz benzeşmesi kuralı. Şimdi bakıyorum evde misafir varmış. Ev misafir varmış. Oluyor mu çıkardığın zaman? Anlam bozuluyor. Bozuluyorsa ne yapacaksın o zaman? Bitişik yazacaksın ve haleki olan D diyeceğim ve meseleyi bitireceğim. Geldim. Ki bağlacı ayrı yazılır. Ek olan ki bitişik yazılır. Cümleden çıkardığımızda anlam bozulursa hal ekidir. Arkadaşlar D'nin aynısıdır. Sen bana yalan söyledin derken bağlaç olduğunu gördüm değil mi? Cümlede anlam bozulmadı. Yerdeki halı kirlenmiş derken yerde halı ki yine kirlenmiş anlamsız oluyor. Ek olan ki'dir. Ama peki hangi görevde derseniz hangi halı? Yerdeki halı. İşaret sıfatı görevindedir. Onu da unutmayalım. Ha, notumuz var. Ön sezi, ön sezi hangisi doğrudur? Ön sezi burası doğru ama ayrı yazılırsa yanlış diyeceğim değerli kardeşim. Şimdi geldim ikinci notum. Saatlerin yazımında son iki rakam 00 ise ilk rakam okunuşuna göre ek getirilir. Yani 11.00'da değil 11. Buraya esas aldım ve tik attım. Geldim. 14.45'te doğru ama D yanlış çünkü hocam bunun sonu Ş ile bitiyor. Ünsüz benzeşmesi kuralı bak altına da yazdım. 45 sayısının sonu Ş ile bittiği için ünsüz benzeşmesi kuralından dolayı T harfi gelmek zorunda. Bunu unutmayalım arkadaşlar. Geldim. 20 Aralık Pazartesi günü demişim. 15 Ocak Cuma günü. Dikkat ettiniz mi? Hepsinde bunlar siz de biliyorsun. Ama günü kelimesi büyük mü küçük mü yazılacak? Bunu karıştıran çok vardır arkadaşlar. Günü kelimesi her daim küçük harfle yazılır. Her zaman. Geldim. İkişer, ikişer hangisi doğru demişiz? Tabii ki bu yanlış, bu doğru. Neden?
Rakamla yazılmaz üleştirme sayıları. Sadece yazıyla yazılır. O halde unutmayacağız. Geldim. Bak çok karıştırılan. İnanın birçok öğrencinin karıştırdığına şahit oldum. Kesinlikle bence sen de karıştırıyorsun bunu. Kuru yemiş. Kuru yemiş. Kuru yemiş nasıl yazılıyormuş? Ayrıymış. O zaman burası yanlış. Markettekilerine aldırmıyorsun kardeşim. Anlaştık mı? Bu kadar. Geldim üçüncü notum. Büyük harflerle yapılan kısaltmaları getiren ekler son harfin okunuşuna göre esas alınır. Şimdi geldim TSK'yı değil. TSK'yi bak K harfiyle yapıyoruz. Anlaştık mı? Büyük harflere yapılan kısaltmalarda ekler son harfin okunuşuna göre. Geldim. Küçük harfle yapılan kısaltmada nasıl? Burada da okunuşa göre yapıyoruz arkadaşlar. 20 kilogram dediğim zaman doğru. Ama 20 kilograma diyemiyorsun. KG'ye diyorsun. Bu da yanlış. Aman dikkat. Kısaltmalar getiren eklerde kelimenin okunuşu. Şimdi geldim 3 tane kelime yazdım. Birisi doğru. 17. yüzyıl derken noktam var. Yüzyıl derken yine nokta koyuyorum. Dikkat, bu doğru. Ama 20. dedim. Tamam, burası sayı bildirdiği için koydum. Tamam da bu kesme işareti yanlış. Bak buraya bu sefer de nokta koymadım. Dikkat et, buraya yanlış. Şimdi çok çok önemli nota geldik. Devlet su işlerine, devlet su işlerine demişim. Arkadaşlar çok çok önemli. Kurum, kuruluş addan gelen ekler kesme işaretiyle ayrılmıyor arkadaşlar. Bakın devlet su işlerine doğru ama bu yanlış. Aman dikkat. Laf ebesi, laf ebesi hangisi doğruymuş? Ayrı yazılacakmış ama bu yanlış. Geldim diğer notuma. Akrabalık bildiren sözcükler lakap ve unvan olduğunda büyük harfle başlar. Bakın arkadaşlar. Güzin abla, unvan. Ramiz dayı, unvan. Baba Gündüz, unvan. Ayşe teyze yanlış. Bak dikkat. Ayşe teyze normal bildiğimiz teyzemiz. O halde ne yaptım? Büyük yazdım. Geldim uzak doğudan kuruma vali geldi. Ben vali olmak isterim. Hangisi? 3 numarayı yanlış yazmışım. Şimdi uzak doğudan ve vali sözü bir ismi yerini tuttuğunda vali büyük harfle başlıyor. Uzak doğuda ülkelerin yerini tuttuğu için ben ne yapıyorum? Baş harfi büyük yazıyorum. Doğrudur arkadaşlar. Geldim. Gezegen ve dünya hatta coğrafi anlamı kullanıldığında büyük harfle başlar. Ben dünyanın dönüş hızını derken coğrafi anlamda başladım. Şöyle yapayım. Ne yaptım? D büyük. Önemli yıldızdan biri de Halley'di derken gezegen adı değil mi? Bu da doğrudur arkadaşlar. O halde büyük yazıyorum. Geldim. Kıta, il, ilçe kelimeleri daima küçük harfle yazılır. Arkadaşlar bunu çok karıştırıyor öğrenci. İlçesinin i'si büyük müydü küçük müydü? Hadi bunu hallediyor. Avrupa kıtası düzeltiyorum. Asya kıtası.
K büyük mü küçük mü? Ha, Asya diyor. Kocaman diyor Asya. O zaman K büyük olur. Olmaz kardeşim. Kıta cins addır. Cins olduğu için de burası doğru. Bu kesinlikle yanlıştır arkadaşlar. Unutmayalım. Kıta, il, ilçe, küçük harfle. Geldim. Irmak, köprü, kule, geçit, köşk kelimeleri özel ada dahil olduğunda büyük harfle başlar. Bak, kule, kale, anıt da bunun içerisine dahildir. Irmak, geçit, köşk büyük harfle başlar. Baktım. Çankaya Köşkü büyük, Zikane Geçidi büyük, kule büyük, köprüsü K büyük, ırmağı I büyük arkadaşlar, gördük mü? Şimdi ulu ortamı, ulu ortam hangisi doğru? Tabii ki de ulu orta. Arkadaşlar kelimeleri bazen de yan anlamda düşünün lütfen. Sadece gerçek anlamında bakmayınız. Geldim. Şimdi Milliyet Gazetesi, Milliyet Gazetesi, Avrupa Birliği'ne Kaplumbağa Terbiyesi tablosu ve Türk Dili Dergisi. Şimdi arkadaşlar bakın. Milliyet Gazetesi'nin, Milliyet dediğiniz zaman zaten bir gazete adıdır. Ama G küçük olmak zorunda. Çünkü zaten bu gazete adı. Kendi adı bunun. Bir de gazetesini kullanmama gerek yok. O zaman burası doğru. Avrupa Birliği'nin derken sadece kurum kuruluş adlarına gelen ekler sadece Avrupa Birliği'nde ayrılıyor. Bunu da unutmuyorsun güzel kardeşim. Kaplumbağa terbiyesi tablosu. Hocam bunun neresine yanlış? Tablo kelimesinin T'si küçük olmak zorunda. Çünkü kaplumbağa terbiyecisi zaten bir tablonun adı. Ekstra bunu kullanmaya gerek var mı arkadaşlar? Yok. Yani büyük harfle yazmaya gerek var mı? Hayır, yok. Türk Dili Dergisi. Ya Türk Dili derken arkadaşlar ben böyle bir dergiyi internetten araştırıp alamaz mıyım? Alabilirim. Böyle bir dergi var mı? Var. O zaman baş harfleri büyük ama zaten Türk Dili adına bir dergi olduğuna göre niye derginin D'sini büyük yazayım, değil mi? O zaman dergi küçük olacak. Bitti. Zaten buraya da yazmışım. Tanzimat döneminde Tanzimat dönemi hangisi doğru? Tabii ki de arkadaşlar özel bir adı belirttiği için gelenek kesmeyle ayrılır. Doğrudur arkadaşlar. Geldim. İki kelime bileşken. İlk kelimede ses olayı olursa o kelime bitişik. Bak. Emir etmek, emretmek, ünlü düşmesi. Hapis olmak, hapsolmak. Hal olmak, ünsüz türemesi. O halde iki kelime, ilk kelime ses olayı olursa bitişik yazılıyormuş gördük. Ama bak dikkat et, ses olayı yoksa ayrı. İlan etti, fark etti. Bunları nasıl yazmışım? Ayrı. Geldim. İç, dış, sıra sözcükleri ayrı yazılıyormuş. Yurt içi nasıl? Ayrı. Saf dışı bitişik yazmışım, yanlış. Ardı sıra ayrı. Hafta içi ayrı arkadaşlar. Ne yaptım? İç dış sıra ayrıdır dedik.
İt dirseği, kedi dili, vişne çürüğü rengi, aslan ağzı bunları vermişim ve tek aslan ağzının yanlış olduğunu söylemişim. Neden? İki kelime belirlenirken ikinci kelime anlamını kaybederse o kelime bitişik yazılıyor. İt dirseği derken dirsekten mi bahsediyorum? Yok. Kedi dili derken kedinin dilini mi çıkarmışım? Yok. Vişne çürüğü rengi derken vişnenin çürük olmasından mı bahsetmişim? Yok. Ama aslan ağzı derken aslan ağzından bahsetmediğime göre bunun bitişik yazılması lazımdı. Aman dikkat, hayat kurtarır bu notlar. Köpek balığı bitişik yazılmaz. At sineği ayrı. Böyle bir sinek var mı? Sinek var mı? Var. Su yılanı. Yılan var mı böyle bir yılan? Vardır. Çörek otu derken ot var mı böyle bir ot? Var. Hava yolu yanlış. Bu da ayrı olmak zorunda. O halde iki kelime birleşin, ikinci kelime anlamını korursa o kelime nasıl yazılıyormuş? Ayrı. Şimdi geldik. Bilim kurgu bitişik değil, ayrı. Özveri nasılmış? Bitişik arkadaşlar. Doğu ve batı kelimeleri bir düşüncenin ve ülkelerin yerini tuttuğuna büyük harfle başlar. Sonra gelen kelime küçükmüş. Bak. Doğu'nun D'sini büyük yazdım ama mistisizm, medeniyet, aman. Bunlar küçük harfler arkadaşlar. Şimdi yön adlarına yön bildiren sözcük özel adın önüne geldiğinde büyük harfle başlıyor. Bunun dışındakiler küçük harfle başlıyor arkadaşlar. Bak, Doğu Anadolu yön ad başa geldi. O zaman büyük. Karadeniz'in doğusu derken yanlış, D küçük olmak zorunda. Türkiye'nin kuzeybatısı K küçük doğrudur arkadaşlar. Aman dikkat. Aşevi, öğretmen evi, dağ evi, bağ evi, bakın bunların hepsi doğrudur. Şimdi ev kelimesi oluşan bileşik sözcükler bitişik yazı ama dağ evi, bağ evi istisna olduğu için ayrı yazılmıştır. Anlamını kaybetmemiştir. Şimdi geldim arkadaşlar. An beyan bitişik. Kat be kat yanlış. Gelişi güzel doğru. Türkçeyi doğru. Pek çok yanlış yazılmış. Birdenbire doğru. Darmadağınık bitişik yazılmalıydı. Kaybetti değil, kaybetti şeklinde yazılmalıydı değerli arkadaşlar. Yazım kurallarının genel tekrarını size 7 notla hazırladım arkadaşlar. Faydalı olacağını düşünüyorum. Bunlar size artı bir net getirecek inşallah diyorum. Kendinize iyi bakınız. Bir dahaki videomuzda görüşmek üzere.